Ben çok uzatmayacağım. Daha önce de söylemiştim. Etrafımızda birleşsin. Deva Partisi'nde birleşsin. Sağa, sola sapanlar kahrolsun. Hak dururken, demokrasi dururken, özgürlükler dururken kahrolsun saraylara tapanlar. Hiç kimse merak etmesin. Hiç kimse endişe etmesin. Artık garibanların, fakirlerin, yoksulların, muhtaçların, kimsesizlerin, adalet arayanların, özgürlüğü savunanların, demokrasi isteyenlerin, haksız yere cezaevlerinde yatanların benim bu güzel ülkemde, bu cennet vatanımda birçok derdim var ama dermanını bulamıyorum diyenlerin bugün devası var. Bugün Demokrasi ve Atılım Partisi var. Artık Türkiye'nin Ali Babacan'ı var. Hepinize geldiğiniz için yürekten teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Evet.